Evet arkadaşlar, Selin Delal'la birlikte bugün parka geldik. Annemiz evde temizlik yapıyor. Biz de onu biraz rahat bırakmak maksadıyla kızımla beraber dışarı çıktık. Nereye geldik Selin?
B.
Nereye geldik babacığım?
Baba.
Nereye geldik aşkım? Hı?
B.
Hı. Evet. Babacığım şimdi buraya insanlar oturacak ya. Burayı temiz bırakalım aşkım. Evet. Hadi gel bak biz seninle nereye gideceğiz şimdi. Hadi kayıncağa binelim gel.
Abi.
Evet. Hadi güzel kızım kayıncağa gidelim. Hadi göster bakalım arkadaşlarına nasıl tek başına çıktığını. Hadi göster merdivenlere nasıl tek başına çıktığını görsünler onlar aşkım. Evet, sayı da sayalım babacığım. 1, değil mi? 2, 3. Nereye gidiyorsun babacığım?
Bak.
Park. Ama kaydırak değil mi aşkım? Hangisine bineceksin?
Bu.
Tamam. O zaman ben seni tutayım. Onun önüne geçip. Hadi bakalım. Dikkatli çık. Arkadaşlar el salla babacığım. Evet. <laughs> Annene öpücük at babam. Annene bir daha öpücük at. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Hadi ben şimdi güzel kızımı tutacağım. Evet, hadi bakalım. Hadi kay bakalım. Kay babacığım. Evet. Ay evet. Selin Delal tek başına kaydıraktan kaydı. Alkış. Alkış benim güzel kızıma. Bir de sarıdan kayalım mı babacığım? Sarı kaydıraktan şuradan. Sarı kaydıraktan da kayalım. Tamam. İstersen hangisini istiyorsan onu da kay babacığım.
Baba.
Evet kızım. Evet, Selin geri geri çıkıyor. <laughs> Bayağı merdivenlerden, basamaklardan geri geri çıkıyor. Evet. Anneye öpücük at. Babaanneye dedeye de öpücük at. Anneanneye dedeye de öpücük at. Evet, teyzeye de öpücük at. Amcaya. Seviyor musun onları? Çok mu seviyorsun? Evet, hadi bakalım çık. Selin, Duru da gelsin mi oynamaya? Duru gelsin mi oynamaya? Neden? Duru gelsin mi oynamaya? Duru'yu çağıralım mı? Neden? Duru parkta oynayamaz mı bu yaşta? Hı? Oo, evet. <laughs> Selin, Duru'yu seviyor musun babacığım? Çok mu seviyorsun? Duru senin kardeşin mi? Duru'ya bir öpücük at görsün Duru hadi. Bir Duru'ya öpücük at. Tamam, hadi bakalım. Evet, o kaydırağa mı bineceksin yine? Sen sevdin mi bu kaydırağı? Çok mu sevdin? Hmm. Efendim kızım. Onu da bineriz, tamam. Önce sen buradan bir daha kay son kez. Ablaların dışarıda gelecekler aşkım onlar da.
Hadi sen son bir kez daha kay babacığım. Buradan sonra salıncağa binelim bir tane. Yavaş, dikkat et. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Hadi bakalım, kay bakalım. Hop. Evet. <laughs> Hadi gel bir salıncağa binelim şimdi, gel. Ama lütfen. Gel. Ay, çok mu sevdin sen burayı? Ha? Çok mu seviyorsun sen burada kaymayı? Bir de sarıdan kay lütfen. Benim için kayar mısın sarıdan bir de? Sarı kaydıraktan kay bir de babacığım benim için. Evet, sarıdan kay aşkım hadi. Sen geri geri çıkmayı kimden öğrendin babacığım?
Bu.
Tamam. Sarıdan kay. Ay. Evet, sarıdan hadi. Bekle, önüne geleyim, ben seni tutacağım buradan. Dur bekle. Hadi gel bakalım. Hoppa. <laughs> Ay köpekler gelmiş aşkım. Bak köpek gelmiş aşkım. Bak bu tarafta. Evet bak köpek var. Çağır kızım köpeği. Gelme mi de? Gelmesin mi köpek aşkım? Tamam tamam. Gelmiyor aşkım, gelmiyor. Evet. Köpeğe hav hav yap bakayım bir. <laughs> Senden kaçıyor mu köpek babacığım? Ha? Kumla mı oynayacaksın? Evet. <clears throat> Daha önceki videolarımızda da göstermiştik. Selin bu enerjiliğini, yaramazlığını biraz da olsa kumlarla temas ederek azaltıyor. Kumları seviyor bizim güzel kızımız. Selin, senin kaç tane arkadaşın var?
Bir.
İsmi ne?
Bebe.
İsmi ne?
Mi.
Eymen.
Eymen.
Evet, seviyor musun Eymen'i? <laughs> Ama Eymen gitmiş annesiyle babasıyla birlikte. Evet, geri geleceklermiş ama. Gelsin mi Eymen? Evet, köpek oraya gitti aşkım. Tamam. Dikkatli git lütfen. Hadi bakalım kay. Dikkat et ama, tamam mı? Benim güzel kızım. Evet. Hadi kay bakalım. Ben seni tutuyorum. <laughs> Hadi bir de sarıdan, tekrar sarıdan kayalım hadi. Hadi sarıdan kayalım bir de. Güzelce. Gel hadi. Ne oldu? Ne oldu güzel kızım? Hı. Salıncağa binelim mi? Ona mı bineceksin? Tamam hadi. Evet, bu ne? Bu dönüyor değil mi babacığım? Tamam dur. Gel bakalım. Hop. Otur güzelce. Evet, güzelce otur. Güzelce otur babacığım. Hı. Sıkı tuttun oradan. Evet. Dedet. Ne bu? Ne bu? Kamyon mu? Ne bu? Evet. Sen mutlu oluyor musun buna binince? Neden? O zaman in, mutlu olmuyorsan babacığım.
Dede.
Dedet.
Evet. <laughs> Tutun ama elini bırakma. Ayağa kalkma, otur. El salla arkadaşlarına. <laughs> İnmek ister misin? Gel indireyim ben seni. Bekle. Bekle. Evet. Bitti. Tekrar dönmek ister misin?
Evet.
O zaman otur, döndüreyim tekrar ben seni. Oraya değil aşkım. Koltuğa otur. Ben de yanına oturayım mı? Hı? Otur otur, ben de senin yanına oturacağım hadi. Hı. Geleyim, evet. Evet arkadaşlar, biz Selin Delal'la çok eğleniyoruz değil mi babacığım? <laughs> Sen çevir bizi. Evet. Evet babacığım. Ne oldu, köpek mi var orada kızım? Yok ki köpek orada babacığım. Evet. Sen ne kadar güçlüsün babacığım.
Baba.
Efendim kızım. Evet, orada bak Türk bayrağı var. <laughs> Güzel mi? Ben de çevireyim biraz o zaman. Hı hı.
Baba.
Dedet.
Baba.
Efendim kızım.
Ay, ay.
Durdurayım mı? Hop. Tamam. Döndürecek misin? Hadi döndürelim o zaman. Anneni özledin mi babacığım?
Baba.
Efendim. Oraya mı geleyim? Tamam. O zaman dur bekle, ben bir kalkayım. Evet, bir dakika. Ama döndürüyor. Dönmesin. Evet bak yanına oturdum babacığım, ben de seni gördün mü?
Baba.
Efendim kızım. Buraya mı oturayım? Olur. Okey.
Baba.
Hop. <laughs> Dedet.
Baba.
Efendim.
Baba.
Ben şimdi oraya mı geleceğim tekrar ama babacığım? Hı? Sen bu parkı seviyor musun?
Evet.
Çok mu seviyorsun parkı? Her gün gelelim mi biz parka?
Hı.
Kaç defa gelelim? Sen susamadın mı babacığım? Tamam. Hadi inelim mi bundan? İnelim hadi, salıncağa binelim biraz. Tamam bekle, önce ben ineyim. Tamam, kaydırağa binelim, okey. Bekle, önce ben ineyim sonra senin babacığım. Ama tek başına inemezsin ki. Sen ne zaman öğrendin kızım bunları böyle yapmayı?
Baba.
Heh. Geliyorum tamam.
Baba.
Hı. Tamam gel buna binelim mi salıncağa? O zaman şu ilerideki güvenli salıncağa binelim değil mi? Aferin sana. Yerden bir şey almak yok değil mi? Efendim kızım.
Baba.
Onu bırak aşkım, keser elini bu cam. Evet maalesef parklarımız çok temiz olmadığından dolayı çocuklarımız böyle elini kesebilir. O yüzden ebeveynler olmadan yanlarına çıkmaları doğru değil.
Aileler birazcık çocuklarına zaman ayırsın ve çocuklarıyla da ilgilensin değil mi babacığım? Benim seninle ilgilendiğim gibi değil mi kızım? Bu kadar işimizin yoğunluğu arasında kızımızla da ilgileniyoruz değil mi babacığım? Hı?
Baba.
Efendim kızım. Bu ne?
Baba.
Efendim babacığım.
Baba.
He kızım.
D.
Bu ne? Çubuk. Bak böyle dikeyim mi bunu, çubuğu buraya? Hı.
Mi.
Mi? Senin de çubuğun olsun. Bir tane benim çubuğum oldu, senin de çubuğun olsun. Hangisi olsun senin çubuğun? Hangisi olsun? Bak senin çubuğun da şu olsun. Evet, onu tak kızım ya. Gel buraya tak. Bak ben buraya taktım.
Baba.
Efendim kızım.
Baba.
Evet.
Baba.
Hı.
D.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
D.
Ne olacaksın?
D.
Mimar mı olacaksın?
Evet.
Ev mi yapacaksın sen böyle babacığım?
B.
Hı?
O.
Aa, kırıldı.
D.
İnanmıyorum. Toprağın içinden klavye tuşu çıktı değil mi?
O.
Pigup ha?
D. D.
Evet.
B. O.
Evet, onlar pis. Onlar pis kızım. Eve gidince ne yapacağız? Banyo yapacağız değil mi babacığım? Duş alacağız. Banyo yapacağız ki ellerimiz kirli, üstümüz kirlendi babacığım. Neden? Efendim? Hı. Ağaç. O zaman ekelim onu, belki büyür. Hadi kazalım buraya. Ek bakalım onu buraya. Ek buraya onu. Bak böyle koyalım onu. Koyduk bak. Bak şimdi ne yapacağız? Böyle kapatacağız etrafını. He kızım. Evet. Biraz parka binelim mi? Şeye gidelim mi? Salıncağa. Neden? Enerjini hafifletmek mi istiyorsun toprakla?
Baba.
Efendim kızım.
Ba.
Hı.
Baba.
Eve gidince kıyafetlerimizi değişeceğiz değil mi? Daha güzel kıyafetlerimizi giyeceğiz. Burada kirlendi kıyafetlerimiz. Makineye atıp yıkamamız lazım. <laughs> Gel üstünü düzelteyim. Hop. Tamam. Hı.
D. Baba.
Efendim kızım. Oturayım.
B.
Hı, ver. Tamam. Eve gidince kesinlikle yıkanmamız gerekiyor babacığım. Çünkü burası kirli. Burada doğru düzgün toprak koymamışlar babacığım parka. Ve yaşadığımız şehirde çok fazla toprak olmadığından dolayı böyle parklarda güzel toprak. Mecburen yıkamamız lazım ellerimizi.
İnşallah daha güzel, daha büyük, daha temiz parklar yaparlar değil mi babacığım? Siz çocukların oynaması için burada. Evet taş. <clears throat> Hadi bir annene öpücük yolla. Oh, babana da yolla. Hadi akrabalarına da yolla. El salla vur akrabalarına. Akrabalarına el salla. Sizi seviyorum de. Senin saçların ne kadar güzel olmuş babacığım.
Bu da.
Evet taş kızım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka bir gün, başka bir Selin'in hatıralarında inşallah tekrardan görüşürüz. Selin el salla bakalım babacığım. El salla. Bay bay.